Merhaba arkadaşlar, alternatif akım konu anlatımı ile birlikteyiz. Devamında transformatörler gelecek. Arkadaşlar konu anlatımımızı Milli Eğitim müfredatına ve MEB'in kitaplarına uygun hazırladık. Doğru akımı tanımlayarak başlayalım arkadaşlar. Pil, akü, güneş pili, dinamo gibi kaynaklardan elde edilen yönü ve şiddeti zamanla değişmeyen akım türüdür. Önemli arkadaşlar, yönü ve şiddeti zamanla değişmeyen akım türü. Arkadaşlar biliyorsunuz biz elektrik konusunda şu şekil piller kullanıyorduk. İşte bunlar doğru akım kaynaklarıdır arkadaşlar. Bunlarla oluşturulan devreler de doğru akım devreleridir. Yön ve şiddet zamanla değişmez. Kullanım alanları arkadaşlar hayatımızın her yerinde neredeyse var ama buraya belli başlıklar halinde yazdık. Kullanım alanları elektroliz olayında kullanılır. Sağa sola anyonlar, katyonlar toplanıyor biliyorsunuz. Tren, metro, tramvay hatlarında kullanılır. Maden arıtma ve kaplamacılığında, elektronik cihazlarda, sinyal sistemlerinde ve telefonlarda. Bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Asıl konumuz alternatif akım. Arkadaşlar alternatif akım İngilizce harflerinin baş harfleri A ve C ile gösterilir. Doğru akımı söylemedik. DC, DC ile gösterilir arkadaşlar. Alternatif akım. Alternatif akım iletken bir tel çerçevenin manyetik alan içerisinde çevrilmesiyle manyetik akım değişimi meydana getirilip indüksiyon akımı elde edilmesi prensibiyle üretilir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar biliyorsunuz nükleer santraller var, hidroelektrik santraller var. O santrallerde de mevzu aynı şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Düzgün bir manyetik alan oluşturuyoruz N ve S kutupları koyarak. İşte N'den S'e doğru çizgiler geçtiğini biliyorsunuz. Bu araya bir tel çerçeve koyup onu mesela suyun buhar basıncıyla şu çerçeveyi çeviriyoruz. Şöyle düşünün arkadaşlar, elimizi koyalım. Elimiz şu şekilde dururken soldan sağa doğru gelen çizgiler hepsi elimize vurur. Ama elimizi şöyle çevirdikçe çizgiler azalır. Yani akı azalır. Akı azalıyorsa Lenz yasasına göre artırıcı bir etki oluşturmak için akım oluşur. Sonra böyle çevirmeye devam ettiğimizde tekrardan artı azalır. Bu işlemi devam ettirdiğinizi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde alternatif akımı elde ediyoruz. Alternatif akım yönü ve şiddeti sürekli değişen akımdır diye tekrardan buraya not düşmüşüz arkadaşlar. Alternatif akımın kullanım alanları bunlar da arkadaşlar yine hayatımızın tümünde kullanılır alternatif akım. Biliyorsunuz evlerimizdeki gerilim alternatif akımla oluşuyor. Kullanım alanları ısıtma soğutma cihazlarında, aydınlatmada, alternatif akım motorlarında, elektrikli ev aletlerinde kullanılır. Ha bir de arkadaşlar alternatif akım çok kolay bir şekilde doğru akıma çevrilebildiği için diyot denilen bir devre elemanıyla doğru akıma çevrilebildiği için aslında doğru akım kullanılan yerlerde de alternatif akımı kullanabiliriz. Nasıl? Doğru akıma çevirerek.
Alternatif akım üreten kaynaklara alternatör diyoruz arkadaşlar. Alternatörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürürler. Örnek vermişiz arkadaşlar. Hidroelektrik santraller, termik santraller ve nükleer santrallerde AC akım üretilmektedir. Arkadaşlar biliyorsunuz hidroelektrik santralde suyu barajdan aşağı doğru düşürüyoruz ve su potansiyel enerjisini kinetiğe çeviriyor aşağı doğru inerken pervanelere çarpıp onları çeviriyor. Bu şekilde üretiyoruz. Termik santrallerde ve nükleer santrallerde ise su buharı elde edip o buharın basıncıyla pervanemizi çeviriyoruz arkadaşlar. Alternatif akım ve gerilim sürekli artar, maksimum olur, azalır, sonra yön değiştirip tekrar artar, maksimum olur, azalır, yön değiştirir. Arkadaşlar çerçevemizi şöyle tutalım. Çerçevemizi çevirdikçe akım artar, azalır, maksimum olur, son artar, maksimum olur, azalır, sıfır olur şeklinde bu çerçeve döndükçe önce artacak artacak maksimum, sonra azalıp sıfır olacak, yön değiştirecek, artıp maksimum olacak, azalıp sıfır olacak, yön değiştirecek şeklinde olay sürekli cereyan ediyor arkadaşlar. Bu değişimler akı değişimine, yani hani böyle elimizi az önce yapmıştık ya, çizgiler çok geçiyordu. Şöyle çevirdiğimizde az çizgi geçiyor. Şöyle çevirdiğimizde yine çok çizgi geçiyor. O çizgi dediğimiz şey manyetik akı demek arkadaşlar. Bu değişimler akı değişimine, yani çerçevenin dönüş hızına bağlı olarak değişir. Arkadaşlar akımın maksimum minimum olması ya da gerilimin maksimum minimum olması çerçevenin dönüş hızına bağlı olarak değişiyor arkadaşlar. Dönüş hızı dediğimizde frekans da diyebilir arkadaşlar. Alternatif akım kullanım alanlarına taşınırken enerji kayıplarını önlemek için gerilim yükseltilir, akım düşürülür. Arkadaşlar biliyorsunuz dirençten şu şekilde bir ısı açığa çıkıyor, enerji açığa çıkıyor biliyorsunuz dirençlerden ya da kablolardan. Kablo da biliyorsunuz bir direnç gibi davranıyor. Arkadaşlar siz eğer bu kaybı düşürmek istiyorsanız ne yapmanız lazım? Akımı düşürmeniz ya da direnci düşürmeniz lazım. Arkadaşlar direnci düşürmek biraz pahalıya patlıyor. Çünkü direnci düşürmek için kalın teller kullanmanız lazım. Bu biraz pahalıya patlıyor. O yüzden akımı düşürmeyi tercih ediyorlar. Onu nasıl yapıyorlar? Güç sabitken gerilimi yükselttiklerinde akım otomatik olarak düşüyor ve kayıp ne oluyor? Azalıyor. Kayıp azalıyor. Daha verimli sistem elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi basit bir örnekle devam ediyoruz. Ayşe memleketi Türkiye'de aldığı radyoyu Amerika'da kaldığı yurtta prize taktığında çalışmıyor. Neden? Arkadaşlar bunun nedenini birazdan konuşuyoruz. Çünkü arkadaşlar burada verdiğimiz her ülkenin kendine özgü gerilim ve frekans değerleri var. Türkiye'de 220 volt gerilim kullanıyoruz evlerimizde ve frekansımız 50. Çin'de 220 volt gerilim, frekans 50. Amerika'da 120 volt gerilim, frekans 60. İngiltere'de 240 volt gerilim, frekans 50 Hz. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de aldığı Radyo. Amerika'da niye çalışmıyor? Türkiye'de aldığı radyo 220 voltla çalışan bir radyo. Amerika'da evlerdeki gerilim 120 volt. 220 voltla çalışan radyoyu 120 volta taktığı için radyosu çalışmıyor. Aslında bozuk falan değil. Ne yapması lazım derseniz arkadaşlar, düşürücü kullanması lazım. Bir notumuz var arkadaşlar. Alternatif akımın yönü ve şiddeti sürekli değişir. Dönme hızına bağlı frekansı ve periyodu vardır. Manyetik akı değişimiyle ve Lenz yasasına göre oluşur. Arkadaşlar bu Lenz yasası dediğimiz şey artanları azaltmaya, azalanları arttırmaya çalışan bir etki. Çerçeveyi çevirdiğimiz zaman manyetik akı artıp azalıyor. Buna bağlı olarak da Lenz yasasına göre artarken azaltacak yönde bir akım, azalırken de artıracak yönde bir akım oluşuyor. Bu akıma ne diyoruz? Alternatif akım. Alternatif akım ve doğru akımı kıyaslamalı bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Birinci maddemiz, alternatif akımın savunucusu Nikola Tesla, doğru akımın mucidi ya da savunucusu Thomas Edison'dur. Arkadaşlar bundan 1880 yılında Thomas Edison doğru akımı kullanmaktaydı. İnsanların doğru akım ihtiyacını bu yolla karşılamaktaymış. Sonrasında 1890'lı yıllarda Nikola Tesla alternatif akımı bulunca alternatif akımın da maliyetin düşük olduğunu, daha güzel, daha verimli, daha yararlı olduğunu anlatmaya çalıştıkça Edison'la aralarında bir tartışma geçiyor. Sonrasında bir organizasyonun aydınlatma işini Nikola Tesla ile Edison arasında bir rekabet oluyor. Ama Tesla daha düşük fiyat verdiği için iş Tesla'ya veriliyor ve sonrasında alternatif akımın daha düşük maliyetli olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Devam edelim. Alternatif akım üretim maliyeti düşüktür. Diğer bir maddemiz, alternatif akım motorlarının maliyeti ve bakım masrafı düşüktür ve verimlidir. Doğru akım motorlarında devir ayarı ve düzenlilik kolaydır arkadaşlar. Düzenlilik, devir ayarı kolay çünkü bir kere ayarladığın zaman tekrar devir ayarı gerektirmiyor. Alternatif akımda elektroliz olayı ve akü şarjı yapılmaz. Çünkü arkadaşlar bir artı veriyorsun, bir eksi veriyorsun. Ne demek? Artı veriyorsun, eksi verip öldürüyorsun. Eksi veriyorsun, artı verip öldürüyorsun. Yani bir türlü şarj edemezsin. Devam edelim. Aynı voltaj değerinde doğru akım tehlikesiz ve güvenlidir. Alternatif akım arkadaşlar tehlikeli biliyorsunuz. Alternatif akımın akım ve gerilim değerlerini yükseltmek, alçaltmak kolaydır. İleride göreceğiz arkadaşlar. Transformatörlerle akım ve gerilim değerini yükseltmek, alçaltmak çok kolay olacak transformatörlerle. Devam edelim. Burada maddemiz eksik kalmış. Devam edelim. Doğru akımın depo edilmesi ve taşınması daha kolaydır alternatif akıma göre. Bir maddemiz daha var. Alternatif akım kolay bir şekilde doğru akıma çevrilebilir. Ne kullanılarak arkadaşlar? Diyot kullanarak kolayca doğru akıma çevirebiliyoruz. Örnek soru. Tabloda verilen akım kaynaklarını ürettikleri akımlarla eşleştiriniz. Arkadaşlar alternatör, alternatif akım üreten kaynaklara denir.
Dinamo doğru akım kaynağıdır. Bisikletlerde oluyordu biliyorsunuz. Güneş pili ya da güneş paneli doğru akım üretiyor. Akülerde doğru akım bulunuyor arkadaşlar. Termik santral ve nükleer santralde ise alternatif akım üretiliyor. Çünkü tel çerçevenin dönmesi söz konusu. Örnek sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen özelliklerden kaç tanesi doğru akıma aittir? Aynı gerilimde daha az tehlikelidir. Evet, doğru akım daha az tehlikeliydi. Elektroliz ve kaplamacılıkta kullanılır. Evet, elektroliz olayında ve kaplamacılıkta doğru akım kullanılıyordu. Üretim ve dağıtım maliyeti daha yüksektir. Arkadaşlar, üretim ve dağıtım maliyeti gerçekten daha yüksektir doğru akımın. Pilleri ve aküleri şarj eder. Alternatif akımla şarj edemediğimizi söylemiştik. Neyle şarj ediyoruz? Doğru akımla. O zaman şarj aletleriyle şarj yaptığımıza göre prize takıp, demek ki şarj aleti prizden alternatif akımı alıp doğru akıma çeviriyor ve sonra şarj işlemini gerçekleştiriyor. Yapılacak elektrik motoru daha verimlidir ve çok bakım gerektirmez. Arkadaşlar, verimli motor ya da verimlilik mevzusu alternatif akım için geçerlidir. Yani alternatif akım motorları verimlidir ve alternatif akım motorları bakım gerektirmez. Bu alternatif akımın bir özelliği. Bizim için bu olmaz. Devam edelim. Yapılacak elektrik motoru daha düzenli ve devir ayarı gerektirmez. Arkadaşlar, bu da doğru akımın bir özelliğiydi. Cevabımız 1, 2, 3, 4, 5 olmaz, 6 şeklinde. Alternatif akımda etkin değerler. Arkadaşlar biliyorsunuz doğru akımda ne vardı? VIR formülü vardı. Yani voltaj eşittir ya da gerilim eşittir akım çarpı direnç. Burada ne kullanacağız arkadaşlar? Etkin gerilim eşittir etkin akım çarpı direnç şeklinde. Yani voltaj ve akım sürekli değiştiği için arkadaşlar, artıp azaldığı için biz hangini kullanacağız? Ortalama değer gibi düşünebilirsiniz. Etkin değerleri kullanacağız arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Alternatif akım devrelerinde akım ve gerilim değerleri sürekli değişmekte ve yönü sabit kalmamaktadır. Bu yüzden etkin değerler kullanılır. Etkin değer nedir derse arkadaşlar, alternatif akımda bir direnç T sürede 100 Joule enerji açığa çıkarıyor diyelim. Doğru akımda T sürede 100 Joule enerjiyi açığa çıkarmak için gerekli gerilim ve akım değerlerine ne diyeceğiz biz? Etkin gerilim ve etkin akım diyeceğiz alternatif akımda. Okuyalım arkadaşlar. Alternatif akımda çalışan bir direncin T sürede açığa çıkardığı ısıyı elde etmek için doğru akımda ne kadar akım ve ne kadar gerilim gerekiyorsa bu akım ve gerilim değerlerine alternatif akımda etkin gerilim ve etkin akım değerleri diyoruz arkadaşlar. Alternatif akım devrelerinde ampermetre ve voltmetreler artık kimi gösterecek bize? Etkin değerleri. V etkin ve I etkini gösterecek. Arkadaşlar, VIR formülü bu konumuzda da aynen geçerlidir. V etkin eşittir I etkin çarpı R. Videomuz devam edecek arkadaşlar.